Çocuklar ve küfür konusunu da yine yaş ve gelişim özellikleriyle ele almaya çalışayım. sıfır üç yaş, üç yaş üzeri ve ergenlik diye üç video olarak hazırladım. Çünkü yaşlarına göre farklı yaklaşımlar daha iyi olabilir. sıfır üç yaşta konuşmayı, cümle kurmayı öğrendiği bu dönemde çocuklar böyle yeni, dikkatini çeken kelimeleri tekrar etmeyi severler. Küfürlü kelimeleri sizden öğrenebilirler. <laughs> Anaokulunda çalıştığım dönemde aileyle konuşurken şu sahneleri çok gözlemledim. Annelerde genelde daha bir mahcubiyet, şaşkınlıkla bir açıklama hali. Aa, bizim evde böyle şeyler yoktur. Babası ve inanın sadece trafikte. Herhalde oradan öğrendi diye en çok duyduğum açıklama buydu. Babalarda da genelde böyle biraz daha bir yalandan bir mahcubiyet. Beden diliyle anne var canım der gibi. Ama diliyle de şöyle hay Allah filan. Çocuğunuz okuldan öğrenebilir. Benim oğlum okulda öğrendi bayağı bu sene. Oğlumun öğretmeninden sınıf grubuna bir mesaj atıldı hatta. Bu kelimeler sınıfta kullanılıyor diye bilgilendirme yaptı. Ama kelimeleri görseniz yani. Biri de sınıfta kalemle sigara içiyormuş. Yaşları üç. Okulda öğrenebiliyorlar yani. Kuzen, akraba ortamından, parktan, sokaktan. Bir kere de bir baba şok olmuş. Adam da akademisyen. Kızı böyle el hareketli küfürler falan yapıyormuş evde. O da nasıl davransa bilememiş. Duyuyorlar, görüyorlar yani yapacak bir şey yok. Önemli olan sizin nasıl tepki verdiğinizdir. Sizin tepkiniz çocuğun bu davranışı nasıl yorumlayacağını da belirler. Ne yapalım? sıfır üç yaşta duygusal tepki vermemeniz çok kritik. Çocuk duyar, söyler. Etrafındakiler duygusal tepkiler verirlerse, mesela eğlenirlerse, ha işte ne dedi. Veya bir amca ki köylerde bu amcalardan çok olur. Aa ya şalen aferin sana. Bir de Ahmet amcana da bakalım. Aa Ahmet duydun mu şeklinde çeşitli eğlenceler. Veya gayet sakinsiniz. Çocuk görürse ki bu kelimeyi söylediğinde etrafındakiler veya annesi ona kızıyorlar. Aa, şaşırarak bakıyorlar, utanıyorlar. Değişik tepkiler, böyle garip yüz ifadeleri oluyor. Duygusal tepki derken bunları kastediyorum. Aa der, dur bir daha söyleyeyim. Bu laf güçlü bir laf demek yani değişik tepkiler oluşturuyor. Dur bir daha söyleyeyim. Yani böyle söylemeye devam eder, pekişir. Biraz daha ifadesiz olun derim. Net, sakin, sade şekilde açıklama yapın. Aa yok, hoş değil. Bu kötü kelime. Bizim ailemizde bu laflar yok. Olmadığından emin olun. Diyelim o Ahmet amca olayı başınıza geldi. Yani başka bir akraba çocuğunuza böyle küfür öğretti ve müdahale edemadınız. Olsun, yine kontrol sizde. Ebeveyni sizsiniz. Sizin duygularınız, tavırlarınız köylü amcanınkinden çocuk için daha önemlidir. Duygusal tepkiler vermeden güzelce gözlerine bakıp anlatın. Evet, bilmem kim amcana komik geldi. Onlar güldüler ama bence komik değil. Tamam mı? Ben de söylemiyorum. Canım benim, biz güzel kelimeler söyleriz. Hani böyle anlattığınızda birkaç kez daha dener, bakar. Siz her seferinde böyle karşıladığınızda söner inşallah. üç yaş üzerine diğer videoda devam edeyim. Geçen aylarda bir gün hızlı hızlı ev toplarken koltuğun minder kılıfını takarken fermuarı kırıldı. Ben de böyle argolu kötü bir kelime söyledim. Oğlum bu arada Oradaymış. Böyle aniden söylemiş bulundum. Oğlum böyle hemen kelimeyi tekrar etti. Ha dedim, öğrettim. Ya deme öyle dedim. Fermuar koptu ya, ona kızdım böyle birden ben de kötü kelimeyle konuştum. Ama yanlış oldu dedim. Sonra akşam yemekte bir daha söyledi kelimeyi. Babası da oradaydı. Ben de anlattım. Evet bugün böyle sinirlendim ve birden kötü kelime kullandım. E, bu yanlış oldu. Bir dahakine ben de daha dikkatli olacağım. Sen de bana hatırlat, tamam mı? Söylersen böyle e, bizim ailemizde güzel kelimelerle hep konuşalım. Öyle duygusal bir tepki vermedik yani. Bir daha da söylemedi oğlum. üç altı yaş arası özellikle kötü kelimelerin sosyal etkisini görmek isterler, anlamak isterler. O yüzden de kullanabilirler. Anlatabilirsiniz. Bunlar kötü kelimeler. Bazen insanlar kızgınlıkla, bazen birisini kızdırmak için, bazen eğlenmek için, bazen kötü davranmak için birbirlerine söyleyebiliyorlar. Ben sevmem. Güzel kelimeler daha iyi. Böyle sohbet edersiniz, anlatabilirsiniz. Özellikle altı yaşından sonra bir etki yaratmak için küfürleri kullanabilirler. Artık yani çocuk küfürü biliyordur. Böyle altı yedi sekiz ergenliğe doğru sohbetleri daha da derinleştirebilirsiniz. Empati kurmayla ilgili. Birisi sana böyle kelimeler söylediğinde sen nasıl hissedersin? Kötü kelimeyle konuşan insanlar sence nasıl? Bu kelimeler bazen kalp kırıcı da olabilir. Bir kere bana bir kişi şöyle küfür etmişti. Benim çok kalbim kırılmıştı, üzülmüştüm gibi sohbetler yapabilirsiniz. İşte benim oğlum böyle iyi kelimeler, kötü kelimeler diye bahsediyor. Söylemiyor, kelimeleri kullanmıyor ama ben anlıyorum. İlgisi var yani, böyle söylemek istiyor. Ona değişik geliyor, eğlenceli geliyor. üç yaş üzeri oyun çocuğu olduğu için zaten bu konuyla ilgili de oyunlar oynayabilirsiniz. Bu merakını gidermek için. Ona bir gün böyle kısık sesle dedim, gel hadi dedim ikimiz kötü kelimeler oynayalım mı? Gözleri ışıldadı böyle. Sen hangi kelimeleri biliyorsun? Sırayla kötü kelimeler söyleyelim. Başkaları duymasın. O böyle bir tedirgin oldu. Ben dedim salak. Ben bir tane biliyorum ama çok kötü diyorum. O ne? Pislik. Çişli kaka. Filan böyle biz işte bir şeyler. İşte hatta o fermuar koptuğunda benim söylediğim kelimeyi de söyledi. Oy çok kötü diye böyle karşıladım. Çok eğlendim. Söylemeye olan o merakını da gidermiş olduk. Hakikaten söylemiyor. Ve biz ona gülüyoruz. İyice kötü kelime avcısı gibi oldu bu aralar. Birisi mesela bana bir şey anlatırken işte manyak mıdır nedir diyor. Hemen anne kötü kelimeyle konuştu. Bana şikayet ediyor veya işte ben bir şey kaçarsa ağzımda. Anne sen kötü kelimeyle konuştun. Yan odadan koşarak geliyor söylemeye. Ay evet ya diyorum. Ya da söyleyen kişi aa evet kötü kelimeyle konuştun falan diyorum. Yani bazı kelimelerin kötü kelime olduğunu ve her yerde söylenmeyeceğini öğretmiş olduk. Bir iki kere oynadık. Sonra bir gün yanıma geldi. Anne yine ikimiz kötü kelime söyleyelim mi? Birileri vardı yanımızda dedim. Aa başkası varken olmaz. İkimizken yaparız falan dedi. Sonra gerçekten ikimizken böyle bir kere daha oynadık. Şimdi bu dört beş yaş gibi özellikle cinsiyet meseleleriyle ayrıca meşgul olduklarından popo gibi olmuş. Aa, böyle şeylere çok gülerler. Bu da yine gelişimsel Meraklarıyla paralel bir durumdur. Onlara çok komik gelir. Hani kızmayın yani ama pekiştirip gülmeyin de. Aa, bu kelimeler sana çok komik geliyor. Gerçekten de popoya benziyor falan gülebilirsiniz. Bazen böyle eğlencesine katılabilirsiniz tabii ama başkalarının yanında ama böyle konuşmak olmaz, tamam mı? Böyle kötü kelime meselesini ele aldığınız zamanlar aile değerlerinizi, bazı kişilerle daha rahat olunabileceğini, bazı ortamların daha mahrem, rahat olduğunu, bazı kişilerle daha resmi, dikkatli konuşulacağını öğretmek için iyi fırsatlardır aslında yani. Ergeniniz küfür ediyorsa gelişim özellikleriyle değerlendirelim konuyu, bir ele alalım. Ergenler aileden ayrışırlar ve bir gruba ait olmak ergen için önemlidir. Kankalarım, biz, bizim grubumuz. Bu grubun değerlerini benimserler. Der ki mesela biz rapçiyiz, bosbol giyiniriz, şu kişileri dinleriz veya işte biz rockçıyız, metalciyiz. İzmir Alsancak'taki butiklerde satılan o siyah yazılı grup tişörtlerinden giyeriz. Yıpranmış yırtık ayakkabı severiz. Yani kendisini böyle hangi grupta görüyorsa bu grubun normlarını benimseme eğiliminde olurlar. O gruptan olduğunu gösteren detayları önemserler. O grubun jargonuyla konuşmayı da severler. Ve ayrıca bu beyindeki prefrontal korteks gelişimi etkisiyle her şeyi ve en öncelikle de sizi ve değerlerinizi sorgulama ve bunlara içsel bir karşı çıkma eğiliminde olurlar. Yani bu dönemde ergene öğütler, yol göstermeler. Dinliyorsa ergeniniz ne güzel, devam edin ama şöyle yapmalısın, aile değerimiz falan. Bu dönemde ikna etmeniz çok mümkün olmayabilir. Ergende şimdi şuna bakın, küfürlü konuşmalar, argo konuşmalar duyuyorsanız bu ergeninizin bir grup normu mu? Yani bunu aslında sadece arkadaşlarıyla konuşurken, kendi aralarındayken yapıyor. Böyle bir durum mu var? Ve kuzenlerine, ne bileyim size falan yani çok aslında küfürlü söylemiyor. O onun biraz arkadaşlarıyla olan bir şey. O zaman belki şöyle yaklaşmak daha iyi sonuç verebilir. Oğlum, kızım, arkadaşlarınlayken mesela online oynadığınızda duyuyorum. Küfürlü kelimelerle konuşuyorsunuz bazen. Ben duyunca çok e, rahatsız oldum. Utandım. Neyse duygunuz. Yani duygumu paylaşmak isterim. Ve biliyorsun bizim ailemizde hani böyle kelimeler kullanılmıyor. Şimdi sen şu an bir çocuk olsan daha farklı yaklaşırdım konuya ama sen büyüdün. Hani ilişkilerini kendin yürütebilecek durumdasın. Nasıl ayarlayacağını, kime nasıl davranacağını, kararlarını artık sen veriyorsun. Sen o yüzden çocukmuşsun gibi yaklaşmak istemiyorum. Arkadaşların ilişkine ben karışmıyorum ama iki tane kural getireceğim, tamam mı? Bir, büyüklerinle, küçüklerinle, aile üyeleriyle bu şekilde konuşmanı istemiyorum. Yani onlar bunu duymasınlar lütfen. Sen ona göre ayarla. İki, bu kelimeler e, kimseyi incitmemeli. Ya birisi kırılmamalı, öfkelenmemeli. Eğlence iki tarafta eğleniyorsa olur çünkü.
Bu iki kuralı koyalım en azından, olur mu? Bu şekilde yaklaştığınızda hem size çok ters gelse bile bir ayrı biri olarak kendi değerlerini oluşturmasını kabul edebileceğinizi, bu değerlerle ilgili sohbetler edebileceğinizi, konuşmaya açık bir tutumda olduğunuzu göstermiş olursunuz. Bunu görürse, fark ederse ergenler de orta yol bulmak için, uzlaşmak için daha ılımlı oluyorlar. Ve yani şunu demiş oluyorsunuz, gördüğün gibi kural sayısı azaldı ama hala yetişkin olan kırmızı çizgileri belirleyen benim. Gerektiğinde hala senin için koruyucu kuralları koyuyorum demiş olursunuz. Ergenlik video serisinde inşallah buraları daha detaylı anlatacağım. Ve sorun yani böyle merak ediyorum. Bu kelime daha çok ne zamanlar kullanılıyor? Grubunuzda nasıl bir anlamı var? Siz böyle öğüt vermeden sorunca, merak edince muhtemelen size çaktırmaz, ha der geçer ama kendi içinde bir değerlendirme yapar. Yani grupta konuşuluyor, sana da söyleniyordur o zaman. Sana söylendiğini nasıl hissediyorsun? Rahatsız olduğunu söyleyebiliyor musun gibi. Biraz buraları da dinleyin bakalım. Eğer durum diğer türlüyse, küfür kullanımı dönemsel arkadaş normu gibi değilse, durum daha ciddi. O zaman niye böyle bir davranışa ihtiyaç duyuyor? Hangi ifade edilmemiş duyguların ifadesi bu küfürler? Bunu anlamanız için ve ergeninizin de bunu anlaması için kendi duygularınızı da anlatarak sohbetler etmelisiniz.